Bodrum'da devrilen motosikletteki iki kişi yaralandı. Kazada sürücünün alkollü olduğu öğrenildi. Kaza gece saatlerinde Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde yaşandı. Caddede seyreden 48 AJB 882 plakalı motosikletin sürücüsü lise kavşağına yaklaştığında gidon hakimiyetini kaybetti. Devrilen motosikletten düşen sürücü ve yolcu kaldırıma savrulup bariyerlere çarptı.
Yan yat yan. Şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle dur. Böyle dur, tamam.
İhbarın ardından sağlık ekipleri olay yerine geldi. 112 acil sağlık ambulanslarına alınan yaralılardan biri sağlık ekiplerine zorluk çıkarttı, küfür ve hakarete varan kelimeler kullandı. İki yaralı da ekiplerce hastaneye kaldırıldı. Kazada yaralanan iki kişinin de alkollü olduğu öğrenildi.